Bunlar karışık işler. Bugünün konusu rasyonel sayılarla işlemler. Herkeslere selamlar. Ben Deniz Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Mini mini birler, çalışkan yediler, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün seninle rasyonel sayılarla işlemler yapacağız. Bomba gibi bir ders seni bekliyor olacak. Dolayısıyla hemen hatırlatalım. Eğer değilsen sene boyunca yapacağımız matematik derslerinden anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz dedim ve artık ne yapalım? Al müziği hocam arkadan aldım. Ve seni de ders ekranıma aldım. Karşına geldi mi konu? Rasyonel sayılarla işlemler. Çizdim bir de üstünü. Niyeyse evet. 7. sınıf rasyonel sayılarla işlemlere başlıyoruz efendim. İlk sayfamız geldi, toplama işlemi. Hadi hocam anlat bize bakalım, öğrenelim bu konuyu. Şimdi her yerde olduğu gibi rasyonel sayılarda da işlemler var gençler. Yani bu işlemler kurtulamıyorsunuz. Şu ayarı yapsın Melih hocam. Heh, tamam. Şimdi ne yapacağız hocam toplama işleminde? Toplama şu. Bakın birincisi kesinlikle paydaları eşitleyeceksiniz. Paydalar eşitlenecek. Eşitse sıkıntı yok. Eşitse bundan sonraki adıma atla. Bundan sonraki adım ne? Payları topla, paya yaz. Paydayı aynen bırak. Oğlum elleme. Bak matematikte fazla kurcalarsan bozarsın. O yüzden her şeyi de kurcalamaya kalkmayın. Dolayısıyla paydayı aynen bırakacağız. Peki en son ne yapacağız? En son ya varsa sadeleştirme, böyle sadeleşiyorsa sadeleştir. Çünkü kitaplarda, hocalar sınavlarda en sade hallerini isterler. Tamam, böyle bir matematikçilerin takıntısı var. İstiyoruz ya, sade halini bul istiyoruz, tamam. Peki hadi gel örnek yapalım. Birincisi basit. Bak şimdi paydaları hepsi aynı mı? 8, 8, 8, 8, 8. Peki o zaman ne yapıyoruz? Payları topla, paya yaz. Bu kadar basit. Bak şimdi sonucumun bir kesir çizgisini çektim. Paydayı asla ama asla ellemiyorsun. Paydayı kimse değiştiremez. Unutma. Aşağıda olan payda değişmez. Peki. Sanki yukarıda payda mı oluyor oğlum? Öyle bir şey yok. Payda aşağıda olur ve onu kimse değiştiremez. Tamam, böylece toparlayayım cümleyi. 3, 4 daha 7, 1 daha 8. Aha! 8 bölü 8 çıktı. Sadeleştir bakalım. Ya 8 bölü 8 nedir? 8 bölü 8 tabii ki de 1'dir. Bitti. Hocam eksiler burada yok değil mi? Diyenler ah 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 ah. Oğlum eksi bırakır mı sizi ya? Eksiler yapıştı bir kere, asla bırakmaz. Dolayısıyla onlarla barışacağız. Bakıyorum şimdi, dur dur eksiği eksi bırak şimdi ya. Mevzu derin. Mevzu başka. Burada payda 7, burada 14 oğlum, olur mu? Siz niye bana böyle sorular soruyorsunuz diye önce bir sinirlenebilirsiniz soruyu görünce. Sonra ardından sakin tavırlarla lan bunun paydası 14, bununki 7. 7 olan küçük kalmış. Onu büyüteyim, diğerine benzesin diyeceksin. 14'te paydayı eşitleyeceksin. O zaman şimdi baştan yazalım. Birinci kardeşimiz eksi. Eksisi kalsın ya, şu an onunla bir işim yok. 2 ile genişletiyorum. 2 kere 3 6.
2 kere 7 14. Aha, paydayı 14 yaptım, attım cebe. Diğer kardeşimizi ellemiyoruz. 4 bölü 14 aynen kalsın. Onu bozarsak soru bozulur. Peki şimdi sonucu yazıyor Melih Hocan. Çekti güzelinden bir kesir çizgisi. Paydaya dokunur mu? Ya niye dokunsun? Fazla kurcalama dedik, bozarız. Üst tarafa dokunur ama. Bak üst tarafta ne var? Eksi 6 artı 4. Ya sen eksi 6 artı 4 işlemini yapamayacak bir çocuk musun ya? Allah'ını seversen. Bak burada biz bizeyiz. Bütün hünerlerini sergileyebilirsin. Bu 6 düşman. Bak görüyorsun eksi var başında. Bu 4 bunlar düşman değil, bunlar bizden. Yani 4 tane artı var. O nasıl artılar ya? Iy, kendimden tiksindim. Şöyle yapalım. Şöyle. Diğerleri de eksi. Kaç tane? 6 tane. Bunlar böyle birer birer birbirini götürür, biliyorsun zaten bunları ama bir kısa hatırlattım. Cevap 2 tane eksi kalır. Şimdi eğer arzu edersen, soru senden isterse sadeleştirmeni yap. Tamam, onu da unutmayalım. İkisi de 2'ye bölünür. Üst tarafı 2'ye bölersem eksi 1. Alt tarafı 2'ye bölersem 7. Cevap eksi 1 bölü 7 der geçerim. 2 artı 4 bölü 7. Ha, bir tanesi tam sayı hocam. Hani sen bize rasyonel sayı işlemi anlatıyordun. Bu nereden çıktı bir tam sayı bir rasyonel sayı? Hoca bize yanlış şeyler mi öğretiyorsun? Sakin. Bizde yanlış olmaz. Bak şimdi böyle de karşına gelir. İlle de istiyorsan bu iki kardeşimizi 2 bölü 1 diye de yazabilirsiniz. Bak bizde çareler tükenmez. Bizde yalan yanlış yok. Ne diyorsak onu anlatıyoruz. 2 bölü 1 artı 4 bölü 7 yapabilirsin. Ama ben sana bak buraya kadar gelmişsin. Ben seni buradan kısa yol öğretmeden gönderir miyim? Gözünün yağını yiyeyim ya. Ne iğrenç bir şey. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Biri tam sayı, biri rasyonel sayıysa yapacağın şey şu. Çarp topla. Çarp topla. Bunu hani normal tam sayılı kesip bileşiğe çevirirken yapıyordunuz 6. sınıfta. Bu da onun gibi bir şey. Ne yapacaksın? 7 kere 2 14. 4 topla 18. Aha da üst taraf 18'miş. Alt taraf, ya alt tarafı kimse değiştiremez. Sen mi değiştireceksin? Kimse değiştiremezse aynen yazıyorsun. Aha da cevap 18 bölü 7. Yok işte paydası bir, gizli bir var orada. Aman da ben onun paydasını 7 ile genişleteyim. Orası 14 bölü 7 olsun. Diğeri 4 bölü 7 olsun. Toplayayım da 18 bölü 7 olsun. Öf öf öf. Sabaha kadar işlem yapmak isteyenler buyursun yapsınlar. Ama biz taktik severiz, kısa yol severiz. Çat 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 çıkıvereceğiz oradan. Tamam. Devam. Gel ikinci sayfadayız. Toplama işleminin özellikleri var. Her şeyin özelliği olduğu gibi toplamanın da özellikleri karşımıza geliyor. Birincisi değişme. Şimdi bak çok klas bir özellik. İstiyorsan 2 bölü 5, 1 bölü 2. Lan ben bunları böyle beğenmedim. Ben bunların yerini değiştireceğim diyebilirsin. Ve 1 bölü 2'ye 2 bölü 5 şeklinde de getirebilirsin. Değişme. Tamam. Yer değiştirme. Bu kadar net ve basit. Peki birleşme nedir hocam? Bak şimdi.
Birleşme şu. 3 tane rasyonel sayı karşına gelecek. Bunları birleştirerek toplandığında sonuç değişmez. Yani istediğini istediğinle önce birleştir topla, ondan sonra diğerini topla. Burada böyle bir güzellik vermişler sana matematikçi amcalar. Mesela 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4. Lan diyorsun ki bir dakika ya. Bir dakika, siz niye böyle kavuştunuz parantez içinde? Hayır hayır. Ben önce 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 toplayacağım ya. Ya sen anam mısın babam mısın? Keyfime mi karışacaksın diye atarlanabilirsiniz, tamam. Trip serbest. Dolayısıyla ne yapıyorsun? 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü madem sen yazmadın ben yazıyorum diyorsun. Çat, onları böyle parantez içinde birleştiriyorsun. Ardından 1 bölü 4'ü salla. Onu en son toplarsın. İşte bu özelliğe birleşme özelliği diyoruz. Dolayısıyla bunu da tikledik. Peki etkisiz eleman nedir? Rasyonel sayılarda toplama işleminin etkisiz elemanı kimdir? Tabii ki de sıfırdır. Neden etkisiz? Yok, bir etkisi yok toplamada. Biliyorsun toplamanın zaten genel olarak etkisiz elemanı sıfır. 3 bölü 5'te sıfırı toplarsan sabaha kadar da toplasan cevap 3 bölü 5. Peki bunu da hallettik. Ters eleman nedir? Bak şimdi. Toplamları sıfır olan iki rasyonel sayı toplama işlemine göre birbirinin tersidir diyoruz. Mesela 3 bölü 5 mi? Ben 3 bölü 5'te neyi toplarsam 0 ederim? Ya çok basit. Eksi 3 bölü 5. Bitti. Eksi 1 tam 2 bölü 3 hocam. O da artı 1 tam 2 bölü 3 olacak. Yani sadece işaret değiştirerek bu işin içinden çıkabiliyoruz dedim ve geçtim. Sor bakalım buradan bize nasıl soru gelir hocam? A artı B işleminin sonucu kaçtır demiş. Gel senle önce A'yı bulalım ya. Orada böyle lambudu lumbudu durmasınlar. 1 artı 1 bölü 2. Biz bunu yapmayı öğrendik ya. Kolay kolay Melih Hoca öğretti bunu. Ne yaptın? Ne yapıyordun? Çarp topla. 2 kere 1 2, 1 topla 3. Ahan da bu kardeşimiz 3 bölü 2'ymiş. Gel gel B'yi de bulalım. Kaçma hemen. Şimdi ne yapıyorsun? Neymiş B? 2 artı 1 bölü 3'müş. Aynı mantık ya. Aynı mantık. Çarp 2 kere 3 6, 1 topla 7. Yani bu da 7 bölü 3'müş. Ha, şimdi şöyle adam gibi gelsinler karşıma, toplayayım. 3 bölü 2 ile 7 bölü 3 toplansın ya. Gel bakalım ne yapacaksın? Payda eşitleyeceksin. Bu 2 bu 3. Oğlum böyle ters ters gelmeyin ya. Bunu o zaman ben 3 ile çarparım. Hiç düşünmem çünkü aşırı tembelim. Bunu da 2 ile çarparım. Çapraz birbirleriyle çarpar. Geçerim. Çünkü paydalar her türlü eşit olacak. Dolayısıyla 3 kere 3 9. 3 kere 2'den 6. Yani birinci kesirimiz 9 bölü 6. İkincisi 2 kere 7 14. 2 kere 3 6 eşittir. Yapıştır, paydaya hiç elleme sakın. Sakın sakın sakın. 9 ile 14'ü topla 23. 23 bölü 6 ellerinden öper. Sıradaki gelsin. Çıkarma işlemi. Şimdi toplamayı anlattın hocam. Çıkarmada var mı bir taktik maktik bir şey? Yok. Yok, çıkarma diye bir şey yoktu zaten biliyorsun. Ama basit basit anlatayım ben sana. Paydalar aynıysa sıkıntı yok. Payda zaten hep aynı. 9'dan 7 çıkar 2. Bu kadar. Çıkarma bitmiştir. Bir alkış yapalım mı?
Dur lan, alkış sadece. Arkadan garip garip sesler yapma. Alkış kıyamet kapı. Tamam, cıvıtmayın ya. Her dersi bir cıvıtmaya meyillisiniz. <laughs> Dolayısıyla da çıkarma bu kadar gerçekten de bu arada. Paydalar eşitse sıkıntı yok. Hocam burada patladık, patates olduk, payda eşit değil. Ya eşit değil tabii ki de, sen eşitleyeceksin. Hemen şunu 2 ile genişletirsin. Birinci kardeşimiz 8 bölü 14. Eksi ikinci kardeşimiz 2 kere 3 6. 2 kere 7 14. Aha da bitti. Şimdi sen 8'den 6'yı çıkartamıyor musun yani? Bundan aciz miyiz canım? Saçmalama. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 2 bölü 14. Aha bu kadar diyebilirsin ama bunu şıklarda net bir şekilde sana söylüyorum, göremezsin. Şıklarda böyle vermiyorlar. Ay o nalet, nalet matematik kitaplarındaki o şıklarda 2 bölü 14'ü göremiyorsun. Neden hocam? Çünkü en sade halini istiyorlar. Elimize mi yapışacak? Almışsın kalemi, başlamışsın soruya. Yahu sadeleştiriver. 2 ile de 2'yi de 14'ü de 2'ye bölebilirsin. 1 çıkar üst taraf, 7 çıkar alt taraf. Cevabı 1 bölü 7. Mesela A şıkkında görür vurursun A'ya. Bitti gitti. Şimdi biri rasyonel, diğeri tamsa ne yapacağız hocam? Ben sana başta söyleyeyim bak. Eğer kafan karışıyorsa bunun altında böyle gizli bir var gibi davranabilirsin. Payda eşitler yoluna devam edersin. Tamam. Bunu hatta gel hadi bunu yapalım. Bu sefer bunu yapacağım. Bunun paydası 1 olduğu için 3 ile genişletiyorum. Ve kesir bana ne olarak geliyor? 7 bölü 3 eksi 3 kere 4 12, 3 kere 1 3. Heh, şimdi paydaları aynı yaptım. Dolayısıyla sonucunda paydası 3 olacak. 7 eksi 12 yapacağım. 7'den 12 mi çıkar hocam diyenler bak gelirim oraya. Bak oraya gelirim, seni bulurum. Adresinden aldırırım seni, tamam mı? Tamam, saçmalama. Şimdi <laughs> 7'den 12 çıkar tabii ki de. Nasıl yapıyorduk 7 eksi 12'yi? Gel hemen bana bir hatırlat bakayım bunu. Hadi bakayım, mini mini birler çalışkan 7'ler dedik. Bu kadar mıydı sizin çalışkanlığınız? Olur mu canım, saçmalama. Sen bunun altından girer üstünden çıkarsın. Eksi diye bir şey yoktu, onu artıya döndürüyorduk. Ama bunu artıya döndürdüğümüz için eksiye 12'ye veriyorduk. Dolayısıyla buradan sonra diyorduk ki 12 tane düşman var. Biz sadece 7 kişiyiz. Aman Allah'ım diyor. Düşmanın kazanacağını kabul ediyorduk. Kaç kişi fazlalar? 5 kişi fazlalar. Ha, o zaman bunun cevabı eksi 5'miş. Yani eksi 5 bölü 3 ile olayı noktalarız. Tamam. Kısa yolu var mı dersen ya böyle çok bunda işlemiyor. Toplamada çok güzel işliyor da çıkarmada her zaman rahat olmuyorsun. Bunu 3 kere 4 12 diyebilirsin ama 7 eksi 12 yapmanız gerekecek. Yani tabii sanki bir tık daha kafa karıştırıcı gibi. Yandakine geçiyorum. Hocam eksi eksi yan yana gelmiş. <laughs> Aman yarabbi. O nasıl bir soru hocam diyenler biliyorsunuz. Burada bak ne oluşturuyorduk? Gülen surat <laughs> oluşturuyorduk. Yani onlar aslında artıya dönüyor. Dolayısıyla 3 bölü 5 artı artı 2 bölü 5.
Çat, şunu da kapattım. Geldim aşağıya. Paydalar aynı zaten. Paydayı Melih Hocan aynı gördü, yapıştırdı. Eksi 3 artı 2 eksi 1 kalır. Dolayısıyla da cevabı eksi 1 bölü 5 bulur. Kaçar gideriz. Koşarak uzaklaştık. Sıradaki işlemimiz çarpma işlemi. Şimdi çarpmayı nasıl yapıyoruz biliyor musun? Ya dünyada çarpma işlemi, rasyonel sayılarda çarpma işlemi kadar kolay bir şey belki 10 ile bölünebilme kuralı olabilir. Evet, bunu değerlendireceğim. Daha sonra açıklarız. Siz ne diyorsunuz? Dünyada çarpma işlemi şimdi anlatacağım. Daha kolay bir şey varsa yorumlarda yazın. Tamam mı? Çarpma işlemi efendim bodoslama yapılır. Ne görüyorsan çarpıp yazıyorsun. Şimdi eğer ama gıcıklık yapıp da sana tam sayılı kesir verirlerse önce onu bileşik kesire çevir. Tamam, bir zorluğu burası olabilir. Ondan sonrası bayır aşağı saldır git. Payla payı çarpıp paya, paydayla paydayı çarpıp paydaya yazılır. Payda ile payda çarpıp, yani yanlış mı yazdım diye baktım. Evet, payla payı çarp, paya yaz, payda ile payda paydaya gider. Bu kadar basit. Ya bunu tekerleme olarak lütfen sınıflarınızda arkadaşlarınızla paylaşın. Pay payla çarpılır, paya yazılır. Payda paydayla çarpılır, paydaya yazılır. Uf, tekerlemeye bak. Ha, efsane bir şey bulduk ha. Devam ediyoruz. Şimdi varsa en son sadeleştirme yaparsın. O her zaman geçerli. 2 kere 4 8, 5 kere 7 35. Ya ben bunu var ya gitsem şimdi birinci sınıfa anlatsam laps diye kaparlar ha. Mevzu bu kadar basit, tamam. Çarpma bu. Ama tabii sana her zaman böyle güllük gülistanlık geliyor mu? Gelmiyor. Ne yapıyorlar? Böyle eksiler geliyor işin içine. İşte tam sayılar geliyor vesaire. Olsun, tam sayı görünce bir böyle bir ön yargı oluşuyor. Ulan ne pis bir soru bu diyorsun. Ama sıkıntı yapmaya. Sıkıntı yapacak bir şey yok. Bunu ne yapıyorduk? Bileşiğe çeviriyorduk. Nasıl? Çarp topla. 2 kere 1 2, 1 topla 3. Ulan burası 3 bölü 2'ymiş işte. Eksi 3 bölü 2. Çarpı. Burası ne hocam? Çarp topla. 3 kere 1 3, 1 topla 4. Burası da eksi 4 bölü 3'müş. Bitti soru. Soru bitti oğlum, bu kadar. Eksi ile eksinin çarpımını söyle, artı. Şimdi 3 kere 4 12. 2 kere 3 6. 12'yi de 6'ya bölünce 2 çıkar biliyorsun. Ya onu da ben söylemeyeyim artık sana. Şimdi peki hocam biz böyle uğraşmayı sevmiyoruz. Kalktık geldik senin kanalı açtık. Yani iyidir dedik, hoştur dedik, dinlemeye başladık. Bize azıcık taktik maktik kısa yol bir şeyler ver. Biz böyle bir şeyler istiyoruz, tamam. Böyle bir hediye niyetine, tamam o kadar gelmemize değsin diyenler için gel. Anlatıyorum. Çarpma işlemi yaparken eğer yakalıyorsanız çarpmadan önce sadeleştirebilirsiniz. Bak bu da bu kıyak olsun Melih Hoca'dan size. Nasıl hocam? Şöyle. Çapraz ya altlı üstlü ya da çapraz. Bak şimdi. Mesela 2 ile 9 ortak böleni var mı? Yok. Bunları sadeleştiremem. Bunu geç. 3 ile 4 ya da sadeleşmez. Ama çapraz sadeleşir. Mesela 9 ile 3 sadeleşir.
3'e bölünür. Bu 3'e bölünür 1, bu 3'e bölünür 3. 2 ile 4 durur mu? Hani bana, hani bana demiş. Onları da sadeleştirelim. 2'ye böl 1, 2'ye böl 2. Bak ortada neredeyse sayı kalmadı. Üst taraf 1 kere 1'den 1, alt taraf 3 kere 2'den 6. Aman yarabbi, şimdi yorum yağıyor. Hoca yanlış yaptı. Eksiği unuttu. Yaz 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 yorumlara. Dur şimdi o yorumları sil. Unutmadık canım, buradayız. Bu negatif, bu pozitif olduğu için bunların çarpımları negatiftir. Dolayısıyla buraya eksi koymayı unutmayın ki sizi de ne derler? O lafı bulamayacağım. Devam ediyoruz. <laughs> Şimdi çarpma işleminin özellikleri. Sizi de linçleyemesinler. Evet o tamam. Sizi de linçlerler ha, unutmayın. Şimdi çarpma işleminin özelliklerinde bir değişme aynı toplamada olduğu gibi 2 bölü 3 7 bölü 13. Yerini beğenmedim mi? O zaman önce 7 bölü 13 yaz, sonra 2 bölü 3 yaz olabilir. Birleşmede yine aynı mantık, istediğini istediğinle birleştirebilirsin. Lan ben şununla şunu birleştirsem çok kıyak olmaz mı ya diyebilirsin mesela. O yüzden eksi 7 bölü 3 de şöyle köşeli bir parantez açayım. Kocaman parantez. 3 bölü 7'yi de şuraya yazayım. Tamam mı? Ben önce bunları çarpacağım ya. Oğlum anam mısın babam mısın? Keyfimin kahyası mısın? Önce bunu çarpacağım diyebiliyorsunuz. Matematikçi amcalar bunu size hak olarak vermiş. Tamam. Peki bunu niye yaptım Melih Hocam biliyor musun? Çünkü burada 3 ile 3 gidecek, 7 ile 7 gidecek. Mis. Mis. Hepsi gitti, terk etti bizi. Sadece eksi kalacak, yani eksi 1 olduğunu unutmayacaksın. 1 bölü 2 ile de çarpınca eksi 1 bölü 2 olacak. Bu kadar. Tamam. Gördün değil mi bak, birleşme özelliği ne kadar faydalı bir özellikmiş. Geldim yutan elemana, bunu artık söylemeye yutkunuyorum. <laughs> Utanıyorum dermişim. Rasyonel sayılarda çarpma işleminin yutan elemanı kimdir? Tabii ki de kocaman bir sıfırdır. Bu da benden sana hediye olsun. Ne bu? Cinali. Cinali çizdim. Sıfır olduğunu unutmayın. Etkisiz eleman nedir peki? Çarpma işleminin etkisiz elemanı tabii ki de 1'dir değil. 1'dir. Tamam mı? Ters eleman nedir hocam? Çarpımları 1 olan rasyonel sayılar çarpma işlemine göre birbirinin tersidir. Yani 2 bölü 5 ile bunun ikisini de sadeleştirebileceğim sayı kimdir? 5 bölü 2'dir. Yani ters eleman çarpmada şöyle. Böyle bak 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 bak. Şu ya. Hop ne oluyor oğlum? Dur. Ters eleman şu. Böyle yapıyorsun. Hop böyle yapıyorsun. Bitti gitti. Tamam. Devam ediyoruz. Gel. Hop dur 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 dur. Dağılma özelliği varmış. Konu anlatmadan geçiyormuş değil mi hoca? Rasyonel sayılarda çarpma işlemini toplama ya da çıkarma üstüne dağıtabiliyorsunuz gençler. O da şöyle oluyor. Mesela şimdi parantez içinde toplama var. Ama senin o gün ruh halin toplama yapmaya yatkın değil. Ulan bugün de toplama yapmayacağım. Ya bunu istemiyorum diyebilirsiniz. Bu konu anlatırken de tabletin üstüne tükürmeyin, tamam mı? Böyle şeyler yapmayın. İyi, iğrenç. Neyse.
Şimdi 2 bölü 3'ü önce 1 bölü 2 ile çarptırabiliyorsunuz. Bunu 6. sınıfta dağılma özelliği görmüştünüz. Şimdi kandırmayın beni, tamam mı? Birinciyi çarpıyorsunuz. Sonra toplama var arada. Toplamayı yazıyorsun. Sonra 2 bölü 3'ü 1 bölü 3 ile çarpıyorsun. Mesela bunu yapabilirsiniz. Tamam. Bu güzel bir özellik. Bak burada da hop dur. Gidenler var mı? Ha şurada 2 ile 2'yi mesela götürüp bir tık daha rahat bir işlem yapabilirsiniz. Burada sadece dağılmayı gösterdim. Örneği çözmeyeceğim. Çözenler yorumlara yazsınlar. 6 dağılmanın çözümü bu hocam diye yorumlarda bir göreyim bakayım. Doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Ona göre kulağınızı çekeceğim. Devam. Bölme işlemi. Şimdi gençler, bölme işlemi şudur. Birinci kesri aynen yazacağız. İkinci kesri ters çevirip çarpacağız. Bak bunu var ya, bunu yaz bir kağıda ya da bunun çıktısını al. Duvara yapıştır. Böyle kocaman puntolarla odana giren herkes görsün. Odana böyle giriyorlar. Şimdi mesela eve şey geldi, misafirler geldi, tamam mı? Ve annenle babanla görüşüyorlar, konuşuyorlar. Aa hadi Esra'nın da bir odasına bakalım. İşte Ali'nin de bir odasını görelim. Hadi bize gösterir misiniz falan diye. Böyle pıtı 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 senin odana geliyorlar. Çat, odanın kapısı açılıyor. Sen böyle masada ders çalışıyorsun. Böyle bir cool havalar, böyle kulaklıklar takılmış, böyle ciks ciks çalışıyorsun. Çat, duvarda ne görüyorlar? Birinci kesri aynen yaz. İkinci kesri ters çevir çarp. Tamam. Bu anı yaşamanızı istiyorum. Dolayısıyla herkes bunu yazsın. Bölme işlemi budur. Tamam mı? Hocam hani bölme diye bir şey yok o zaman. Evet, bölme diye bir şey yok. Onu çarpmaya çeviriyoruz. Neden? Nedenini sana defalarca kez anlattım. Matematikçilerin hepsi tembel. Yok. Ekstra bir konu yaratmıyorlar adamlar. Bir konu buluyorlar, evire çevire aynen devam ediyor. Bak evir çevir, kıvır çevir, çarp. Mevzu bu. Birinciyi aynen yazıyorum. 3 bölü 4. Çarpı diyorum. İkinciyi ters çevireceğim. 8 bölü 1. Melih hocam çarpar mı uzun uzun? Çarpmaz. 4'le ikisini de sadeleştirir. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 1. 3 kere 2 üst taraf 6. 1 kere 1'den 1. Bunun cevabı 6'ymış. Devam et. Bir de şöyle verebilirler altlı üstü. Sıkıntı yok. Birinci kesri aynen yazınız. 2 bölü 3. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. 5 bölü 4. İstersen burada da sadeleştirme yapabilirsin. Çat 2'ye böldüm 1. Çat 2'ye böldüm 2. 1 kere 5'ten üst taraf 5. 2 kere 3'ten 6. 5 bölü 6 der. Buradan da çıkar giderim. Tamam. Sıradaki gelsin. Tam sayılı verdiğinde hemen bir böyle yüzünüz ekşidi değil mi? Ekşir. Çünkü pis sayılar. Bunlar sempatik değil bunlar ya. Hemen onları bileşiğe çevir. 3 kere 2 6, 1 topla 7. Bu kardeşimiz 7 bölü 3. Bölü diğer kardeşimiz ise eksisi var. Hadi yazalım, unutmayalım. Çarp topla 5, 3 daha 8 bölü 5. Tamam, bitti, bana bunu soruyormuş.
Bu da soru mu be? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp. Mevzu bundan ibaret. 7 kere 5 35 ama eksi 35. 3 kere 8'den de 24'ü basar. Buradan çıkar giderim. En son olarak sana kare küpü de vereceğim. Olayın noktasını burada koyacağız. Tamam mı? Nasıl gidiyor bu arada dersler? Yazılılar bitmiştir ha. Nasıl geçti yazılılarınız? Bir şöyle dökülün bakalım, yorumlarda görelim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Yüzler geldi mi? 90 üstleri geldi mi? Bir görmek istiyorum. Ona göre kulağınızı bir çimdik çekebilirim ha. Onu da söylemiş olayım. Karesi ve küpü efendim. Önce karesi. Ya bunu sen zaten 5. sınıftan biliyorsun. 6. sınıfta da gördünüz. Karesi demek aynısından 2 kere yazıp çarpmak demek. 4 bölü 9 çarpı 4 bölü 9 eşittir. 4 kere 4 16, 9 kere 9 81. Yani çarpım tablosunu biliyorsan burası sana çıtır çerez. Devam. Eksi 2'den 1 bölü 2. Ya bu şık olmamış. Şunu 2 kere 2 4, 1 daha 5. 5 bölü 2 olarak değerlendirelim, tamam mı? Onun karesini sorsun. Şimdi burada da aynı mantık. Bu sefer şöyle yapacağım. Bir kere çift sayı olduğu için, kuvvetim çift olduğu için eksiyi artı yapacağım. Ondan sonra da ayrı ayrı karesini alacağım. 5'in karesi 5 kere 5'ten 25. 2'nin karesi 2 kere 2'den 4. Aynı şey burada da geçerli. Çift kuvvet ikisini de etkiliyordu. Eksiyi artı yapacak. 2'nin karesi 2 kere 2'den 4. 5'in karesi 5 kere 5'ten 25. Yapıştır geç. Küpe geldim. Küpte bir sıkıntı var mı hocam? Yok. Aynısını 3 kere yazıyorsunuz ve çarpıyorsunuz. Üçlü çarpmayı nasıl yapacağız hocam, anlatmadın. Ya anlatacak bir şey mi var? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Yazdın geçtin. 3 kere 3 9. 6 diyenler oldu. <laughs> 6 diyenler oldu. Bak. Bak o 6 diyenler. Yapmayın. Artık bu dikkat hatalarından uzaklaşacağız. Tamam mı? Biliyorum çoğunuzun 6 dediğini biliyorum. Yapmayın şimdi. Gel. 3 kere 3 9 efendim. 9 kere 3'ten de 27 gelecek. Ben böyle yapmak istemiyorum hocam. Direkt küpünü hesaplayabiliyorum. Ezberimde var diyenler için. Bu tek kuvvet eksiyi etkilemez. Eksi kalacak. 3'ün küpü 27. 5'in küpü 125 diyerek de geçebilirsiniz. Burada yine bir sempatik olmayan sayımız var. 3 kere 1 3, 4 bölü 3 haline getiriyorum onu. Bileşiğe çevirdim. Bunun şimdi küpünü hesaplayalım. Eksi gitmez. O eksi nereye gidiyor ya? Hayırdır oğlum sen? Gidecek olursanız hemen, gidecek olursa hemen böyle diyorsunuz soruya. O eksiği gördün oğlum sen hayırdır lan orada duruyorsun filan. Aynen yazıyorsunuz. 4'ün küpü 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. 3'ün küpünü zaten yıllardır yapıyorsunuz, ezberlediniz artık. 27 der ve dersi burada Noktalar Melih Hocam noktayı koydu. Dersi burada bitirdi. Alkışlar, kıyametler, tezahüratlar havalarda uçuşuyor. Tamam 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 tamam. Cıvımayın hemen ya. Hemen cıvımayın ya. Alt tarafı rasyonel sayılarda işlemler anlattık. Ama güzel anlattık be. Ne dersin? İyi oldu bence. Konuyu hallettik, bitirdik, noktasını koyduk. Ve bundan sonra topu sana bıraktık. Gördüğün tüm soruları tokatlaya tokatlaya geçebilirsin. Hepsini çözeceğinize %100 eminim, tamam mı? Dedim, dersi bitirdim. O zaman ne diyoruz? Önce abone olundu mu? Bak yakalarım sizi, bulurum ha. <laughs> Hayır, abone olursanız seviniriz tabii ki de. Hem de sizler gelecek derslerimizden anında haberdar olmuş olursunuz. Bir de videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.